I'm reaching out for the easy high. Please fortify.
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin dostum. Evet, kapakta ve başta görmüş olduğun gibi artık 100 Star Drop'u alabileceğiz. Haberlere giriyorum. Çok az kaldı. Yani şu kadar. Bu video yayınlandığında, yani siz bu videoyu izlediğinizde oyunda, dükkanda 100 tane Star Drop hediyesi olacak. Benim tek merak ettiğim şey şu. 100 taneyi tek tek mi açacağız? Eğer açarsak bir 100 tane 10 dakika falan sürer büyük ihtimal. 10 dakika bizi bekletecektir oyun. Peki en çok sorulan soru şu. Ne kadar sürecek? Hemen gelin abi. Bu arada benim 3 tane hesabım var. 3 tane hesaptan da açacağım abi şeyi. 100 tane drop'u. Bu arada soldaki şeyimiz halen daha devam ediyor. Son 4 günümüz kaldı. Açıklamadaki linke tıklayarak 5 Brawl Pass Plus çekilişine katılabilirsin. Halen daha devam ediyor. Son 36 arkadaşımız kaldı. Öte yandan dükkana giriyorum. Buradan mesela almadığım Star Drop'lar vardır büyük ihtimal. Girelim abi. Hemen gel abi sola doğru. Oha, hepsini almışım. Peki Winstreak hesabında almışım. Hemen oraya bakalım. Orada büyük ihtimal kalmıştır. 3 hesaptan 100 tane, 300 tane. Peki sen değerli dostum, sen kaç tane Star Drop atacaksın? Mutlaka yoruma yazmayı unutma. Evet, görmüş olduğun gibi 5 tane Star Drop, 4 gün 16 saati var. Yani 5 gün süresi var. Yani bugün 100 Star Drop geldiği zaman 5 gün süresi olacaktır. Siz bu 5 gün içerisinde istediğiniz hesaba girmeniz durumunda, ki bunların en az 400 kupa olması lazım. 400 kupa üzeri hesaplarda bu hediyeler aktifleşiyor. 2 star hediyesi, 3 star hediyesi, 5 star hediyesi ve 100 star hediyesi. Yani bir 108 tane star hediyesi alacaksınız. Hatta o günde verilen bedavayı da alırsanız 109 tane star hediyesi alacaksınız arkadaşlar bedavadan. Şu anda göstermiş olduğum gibi çok az kaldı. Bakın bu hesapta bile ekstradan bir tane daha veriyor günde çünkü. Ben ana hesabımda çok dur, win streak var abi. Dur, win streak 1840. Şu an dünyada devam eden rekor. Şu anda patlamamış tek bende var. İnşallah benim de patlamaz. Gel abi ana hesaba. Şimdi geçen video çektik abi dün. O videoda kupa yolu, PES her şeyi aldık. Burada başka bir şey kalmadı zaten. Bakayım. Günlük. Aha, drop bir tane al. Ender çıkar umarım. Harika. Şu an bu Ender'le bile belki bir sürü kişinin önüne geçmiş olabilirim. Şu anda her şeyi açtım. Başka açılacak bir şey kalmadı. Görevlerden bunlar da yeni geldi. Oha, bunlar da yeni yapayım ki ekstra ender versin bana ki. Ekstra ender versin. Hatta bu videoyu çektikten sonra hemen yapayım ki ekstra ender versin bana. Buradaki sıralamada daha yukarıya girebileyim. Burası önemli ya. Çok az kaldı ya. Şuraya bakın. Çok çok az kaldı. Herkese verecek arkadaşlar. Ve en çok Ender Star drop'unu alan kişi de o da 100 tane efsanevi Star Drop'un sahibi olacak. İlk 100 kişi. Dükkanda belirecek bir anda. Bittiği gibi bir anda verilecek. Belirdikten sonra da zaten göreceksiniz siz. Direkt hesabınızda o şeyi aktifleştirip kullanabileceksiniz. Hatta ben de bir yandan oynayayım, bir yandan sizlerle konuşayım bunu. Al abi buradan Shelly'yi.
Hemen Shelly'yi al al al, hızlı hızlı hızlı. Çok az zamanımız kaldı. Savaş topu çift hesaplaşma tek değiştir abi var. Hemen değiştir değiştir değiştir. 60k hasar veririm zaten. Ne var orada? Knockout tek hesaplaşma. Burada ne var? Tek hesaplaşma BS. Oo bu ne, bu uğraştırır. Aa savaş topu vardı. Bakayım. Aa savaş topunu gittirdik herhalde. Bir daha gireyim, bir daha gireyim, bir daha gireyim. Tek hesaplaşma olmasın. Belki 3'e hiçbir şey gelir. 9 düşman yok ya. Tamam, Angelo savaşçısını alayım. Onun kupası düşüktür. Arkadaşlar bu oyunun en önemli şeylerinden bir tanesi. Çökme ihtimali var. Çökme ihtimali var. Çökme ihtimali var arkadaşlar. Oyunun şu an çünkü çok fazla oyuna giriş yapılacak. Oyuna çok giriş yapıldığı için mutlaka oyun çökecektir. Eğer oyunda bir çökmeye, bir takılma falan olursa şu anda mutlaka bu videoyu izlediğinizde ben yayında olmuş olacağım. Yayına mutlaka gelmeyi unutma. Sizlerle birlikte şeyi bekleyebiliriz. Düşman yok etmem lazım. Bu 100, 110 drop'un verilmesi oyunun son zamandaki aktifliğin fazlaca artmasından dolayı oldu. Ben bu günlerde aşağı yukarı geleceğini tahmin ediyordum zaten. Oyun ekstradan 900 olduğunda 5, 600 olduğunda 3 tane, hatta 1.2 olunca 5, 900 olunca ekstradan 3 tane daha vermiş olması gerçekten çok önemliydi. Ben mi öldürdüm? Ben öldürdüm. Öldün çık, sen de çık kanka. Bekle bekle. Almam lazım seni kanka. Göreve sayman lazım. Alamıyorum. Kanka dur dur dur. Bunu öldürmem lazım. Beni izliyorsan eğer harikasın. Abi bizi de alacak abi. Aha az kalsın kesiyordum. Süper tutturmasaydı kesiyordum. Okey tamam, sıkıntı yok. Gel abi. Devam devam. İki tane arkadaşı öldürdük. Ender harika. Ender aç abi. Ender bir Ender daha. Aa süper Ender atmamam lazımdı. Güzel. Devam. Zaten orada Morrison abi. 9'luk gidiyor oradan eşek gibi. Devam. Düşman yok etmem lazım. Görevleri de bir yandan yapayım çünkü bunlar bugün yenilendi. Bugün bile bu görevleri yapan insanlar arasında eğer Ender size fazla çıkmışsa sizin ilk 100 arasına girme ihtimaliniz fazla. Ve şimdi bunu anlamayan bazı arkadaşlar var. Hani herkese 100 tane star hediyesi verecek. Sadece bu 100 tane star hediyesinden açmış olduğunuz şeylere göre size fazladan ilk 100 oyuncuya 100 tane daha efsanevi star hediyesi verecek. Onun dışında herkes 100 tane alacak zaten. Burada var mı biri? Var kanka. Bunu kesme ihtimalim nedir? Çok güzel robottan düştü. Aksuar'da bastım. Ölmen lazım kanka. Harikasın be. Chat çok iyi oynadık orayı. Burada ne var? Abi şey var burada. Oha. Tek atıyorum zaten.
Kanka <laughs> çok iyi. Ohohoho! 11.600. Bir de böyle aksesuarla atalım. Oho, inanılmaz. Ultra kill. Güzel, çok güzel. Bayağı güzel oldu bu. Dostum, yayında olacağız bu droplar açılınca. Şu andan ben bu videoyu önden atıyorum. Sen de öl kanka. O ölmüyor. Hı? Kanka ölmüyorsun, neler yapıyorsun öyle? Üzgün at, seri üzgün at. Soldaki şeyi unutmayın. Son günler dün çekilişin bir tanesini yaptık. Light'ye çıktı. Ve şöyle söyleyeyim, 11 yapanları kalıcı olarak ID'den ekliyorum. Serina'yı ekledim, İlhan'ı ekledim. Diğer arkadaşları da yavaş yavaş ekleyeceğim. Bu görev ne durumda, kaç kişiyi aldık? 2 kişi daha kaldı. Let's go. Hemen gir, hemen gir, hemen gir. Hemen gir. Abi inanılmaz iyi gidiyor. İnanılmaz iyi gidiyor. Çok çok az kaldı. Çok az kaldı. Bitmek üzere abi Star Drop. Hemen ben de buradan devam edeyim. Büyük ihtimal bitti bu. Yani bu videoyu izlediğinizde kesin ama kesin yayınlanmış olacak. Ben bunları yayında açacağım abi. Yayına gelin. Yayında beraber izleyelim. Bu videoyu izlediğinde yayında bu açılacak. Ve sonrasında artık 100 Star Drop hepimize gelmiş olacak. Hepimize hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Ben son bir tane bu maçı da oynayayım ve videoyu hızlıca yükleyeyim. Kanki tek yer misin? Ne teki abi, adama vuramadım bile. O benim ölmesi lazımdı ama. Ulan şu şeyi tutturamıyorum. Eyvah. Bunu alamam. Bunu alamam chat. Çok fena geldi. <laughs> Çok fena geldi. Evet. Şimdi herkese hayırlı olsun. Arkadaşlar yayına gelmeyi unutma. Ben bunu yayında tamamlayacağım. Ve sonrasında da şurada haberler çok az kaldı. Lan bitti, bitecek, şuraya bak. Dostum kendine iyi bak. Yayında görüşürüz. Hoşça kal.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.